Babatorik, Babatorik.
Serie A'nın yine çarşamba günü oynanacak önemli bir karşılaşmasında Cagliari kendi sahasında Roma'yı konuk ediyor. İki takım e, bu sene açıkçası e, iyi futbol oynuyorlar ama e, çok fazla hani bunu skora yansıtamadılar. Roma bunu son haftalarda işte Totti sakatlıktan döndükten sonra bir nebze başarabildi. Bu hafta Roma açısından en büyük handikap da kaptanlarının bu karşılaşmada Roma'yı yalnız bırakacak olması. Hani çok ufak bir oynama ihtimali var ama Totti şu anda sakat durumda. Hani e, maç saatinde belli olacak ama yüzde doksan oranında bu karşılaşmada takımını yalnız bırakacağı söyleniyor. Ranieri de zaten böyle bir açıklama yaptı. E, hani Totti'nin sakat olduğu dönemde hani çok zorlanıyoruz dedi ki e, Roma takımı son beş altı haftalık performansıyla Serie A'da dördüncü sıraya kadar yükseldi. Bu karşılaşmada hani Totti oynamayacaksa açıkçası Roma hakkında çok fazla olumlu bir şey söyleyemeyeceğim. E, hafta içinde yine e, Roma takımı Bayern Münih'ten Luca Toni'yi sezon sonuna kadar kiraladı. Luca Toni bu takıma ne kadar katkı sağlayabilir? Orada biraz hani soru işaretleri var. E, o mevkide zaten Vucinic gibi bir futbolcu vardı. Elinizde Baptista gibi bir futbolcu var. Hani Baptista'dan çok fazla yararlanamadı. Gerek e, Spalletti sezon başında da gerekse geldikten sonra Ranieri çok fazla yararlanamadılar Baptista'dan. E, bin dokuz yüz doksan beşten beri Roma takımı bu deplasmanda ilginçtir kazanamıyor. Son dört maçın üçü berabere bitmiş. Gollü beraberlikler şeklinde. Bu karşılaşmada da benim beklentim gollü bir karşılaşması olması, gollü bir karşılaşma olması yönünde. Çünkü iki takım da hani kolay gol atabilen, Cagliari'nin de hücum hattı oldukça iyi Sardunya ekibinin. Roma'nın hücum hattı ortada. Hani defanslarında iki takımın da hala gedikleri var. Kolay gol atıp, e, kolay gol atabiliyorlar ama çok da basit gol yiyorlar. Bu karşılaşmada hani, e, Toni forma giyer mi? E, açıkçası şu an için belli değil. Ama Toni'nin belki Roma'ya şöyle bir katkısı olabilir. E, ben şöyle bir düşüncedeyim. Roma takımı ilk yarıya istatistiklere baktığınızda açık ara en fazla korner kullanan takım olmuş. E, Roma'nın bu duran toplarda bir eksikliği var. Hani yandan ortalanan toplarda bir eksikliği var. Pivot forvet, e, eksikliği var. Vucinic de çok fazla böyle kafa golüyle, yani kafa golleriyle ön plana çıkan bir futbolcu değil. Luca Toni'nin belki, e, kapanan takımlara karşı Roma'ya böyle bir katkısı olabilir. Çünkü, e, ne kadar yaşı ilerlemiş de olsa, artık eski o atikliğini kaybetmiş de olsa hava hakimiyeti ve gücü sayesinde Roma'ya belki bir katkısı olabilir. Toni hani kafa golleriyle belki Roma'ya ben bir katkı sağlayabileceği düşüncesindeyim.
Roma'nın da en fazla korner kullanan takım olması, hani duran top çok fazla kazanan bir takım. Bu anlamda belki Toni'nin bir katkısı olabilir. Bu karşılaşma için benim hani Cagliari kazanır ya da Roma kazanır diye hani bir şey söyleyemiyorum. Gollü beraberlik bu karşılaşmada e, ön plana çıkabilir. İki takımın da ben birbirine rahat gol atabileceği kanısındayım. O yüzden e, en hani mantıklısı benim açımdan bu karşılaşmada bol gol seçeneğini düşünmek.
Babatorik.